Selamünaleyküm. Beni tanıyorsunuz herhalde artık. Tower Defense'a ilk girişim diyeceğim. Ama aslında çok iyi bir envanterim var. Ama buradaki çok iyi envanterimden ne kullanmamı, nasıl bir challenge soracaksınız. Videolara challenge atın. Challenge yorumu yazın. Lan kim öldü? Ben de cevap vereyim. Nasıl fikir? Şimdi burada bir tane kamera attacking copter kullanacağım. Şöyle iyi bir şeyim var. Gelin bir tek başımıza bir medium mu yenelim? Medium mu hard mı? Beyler arkadaşımı da çağırıp video çekeceğim ileride. Dur şu adamla gireyim be. Şu Timur the Legend'la gireceğim abi. Ananı. Bakalım ne verecek. 2 Spider Speaker. Bir tane de medic veririm. Bir tane de kamera copter. Hatta 20 de elmas ekleyeyim. 20 de buradan eklesem. Abriyan'dan beleş karakter. Did it hurt me, Andrew? Did it hurt me too? O Juleski. Titan Team Man. Gösteriyorum ilk önce. Bir tane bundan versem ne verirsin? Did it hurt me, Andrew? Did it change of, did it change of the girl? Dermişim, yürü git. Medik de ekleyeyim abi sana. O zaman abi sadece bunları verirsem. Jetpack'e daha iyi olduğu için Jetpack'e alacağım. Jetpack Speakerman alıyorum. Kamera kopter'ı yeniden takıyorum. Şu an iyi paketim galiba. İyi gidiyorum. Tamam, tek başıma tuvalet açıklığı girebilirim artık.
Evet arkadaşlar, hard mı demiştiniz? Medium mu? Ama biz garantiye alıp medium diyeceğim abi. Benim skinimin kafası gözükmüyor başta. O yüzden abi ilk önce bunu engelleyecek bir. Kamera atak helikopter koyacağım. Kamera atak helikopter iyi, güzel ama biraz yavaş. Şu an kamera atak helikopter burada dursun. Bir tane daha skip atalım. Arkadan bir tane speaker kamera kopter yollasam sorun olmaz. Ekstralar için. Şuradan yollasın ama. Baya bu uzak olmasın. Bu yüzden şuradan hızlıca yollasın abi. Şöyle bir tane skip atıp hemen şuraya bir yerleştiriyorum abi. Şuradan kameraman gelsin yavaş. Da buradan gelmesin. Bir tane şuradan kameraman gitsin. Bir tane de şuraya jetpack speakerman koyacağım. Biraz yavaş ama olsun. Jetpack Speaker'ı seviyorum abi ya. Jetpack Speaker tek başına da olsa iyi davranıyor. Jetpack Speaker da biliyorsunuz Dark Speakerman uçan hali yani. Aslında o kadar bir şey ödemedim, siz de gördünüz. 300 diyor yeni upgrade'e. 300 alırız abi. Kamera atak kopter'ı bir upgrade mi etsem diyorum. İkisi de aynı. Ama ben bunu upgrade edeceğim. Şimdi hızlı hızlı vursun, biraz hızlı. Bu son level olunca öküz gibi hızlanıyor. Bir tane arkaya kamera kopter koyacağım. Kamera kopter şuradan yollasın. Bir tane daha kamera kopter koyacağım. Sorun değil, bir tane daha kamera kopter. Burnumdan bir ses çıktı lan. Tamam. Şu an iyiyiz gibi görünüyor. Şunu bir upgrade edeceğim. 800 oğlum daha 10 katı var. Şu an iyi gidiyoruz bakıyorum. Bir tane roket atıyor, bir tane bir iki de bir vuruyor.
Bunu da upgrade edeyim. Bu da bir saniyede vurursun artık. Zaten bu bayağı iyi abi. Zaten bu bayağı güçlü. Bir tane Titan kameraman koyacağım. Şu Speakerman'ı upgrade edersem. Ya da Speakerman'ı upgrade edeyim. Bir sonrakinde Titan Cam koyayım. Uy, artık 1500 oraya. Neyse, buradan da yavaş yavaş kameramanlar gelsin. Ben şunu satacağım. Tekli kameraman gelsin ama upgrade gelsin. Big gelsin. Bir tane daha jetpack koymak istemediğim için Titan Cam'a para biriktiriyorum. Titan Cam koyayım şimdilik. Bu birazcık halletsin abim. 600 600 iyi, bu 3 levelken bu 1 level. Şimdi bu hızlı indirmesi için bunu bir level daha atlatacağım. O neydi ananı satayım. Şimşek çarpıyor oğlum. Bu havada sizin için çekiyorum ama. YouTube inşallah sarı dolar vermezsin lan. <laughs> Girdiğim max ders seviye. <laughs> Neyse boş verin. Bin istiyor. Tamam, 1000 veririm abim. O 3000 vermem. 2500 vur. Oğlum son level olacak ama. Veririm oğlum. Ama ilk önce şunu bir upgrade edeyim. Tamam, 15 hızda bir vuruyor. Son level yapacağım şunu da. Bu level'da upgrade et. Uy, artık laşlarda hız. Oğlum Titan kameraman kafası beyaz oldu. Level 3. Full level bırakalım ya. Hoşuma gitmedi şimdi. Şu lazer at. Oy, şu hızlı hızlı roket atar at. Oğlum bu şeyden daha iyi. Roket kamdan daha iyi yemin ediyorum. Oy, hızlı hızlı vuruyoruz. Oy, DJ'ler gelmeden lazerle ve bombanın etkisiyle ölüyor. Aynen, biraz geç. Bir tane de kamera attacking copter koyayım. Bir tane de, pardon. Bir tane daha full level yapayım. İyi, bu dövsünler bu ikisi. Daramalı gibi bomba atsınlar ha.
Skin isteğimi ben alacağım arkadaşlar. Bu yıl bitince biliyorsunuz hem yılbaşın için bir şey yapacağım. İyilik yapacağım. Yılbaşında dağıtım yapacağım. Epik karakter dağıtacağım takipçilerime. Takipçilerim bana arkadaşlık isteği atabilir. DD3 Nene Pro. <laughs> İsmim garip değil mi? Şunu mu full level yapayım yoksa diğerini mi? Uy. Bunun buradan gitmesi kötü oldu işte. Buraya bir tane daha full level ekleyelim. 1000 TL zaten full level. Sankamı full level yapayım. İyi hızlı vursun iyice. Bir de iyi vursun. Şimdi Jetpack Speakerman'ı 6 level yapayım. Sonra şuraya koyduğum şeyi full level. Skip açabilirim artık. Bayağı bir iyi ünitlerim var. Normalde ben bunu arkadaşımla oynuyorum. Arkadaşımın Titan Sinemameni vardı. Sattım, bunları aldım. Oradan skin'i ben aldım falan filan. Bayağı bir şey vardı ama onu satıp bunları aldım en son. Şu roket atarları seviyorum abi bak. Şu roket atarlar mük. Mük karakterler. Mük karakterler. Seviyorum yani. Şu roket atarları seviyorum abi. Bir de gereksiz de para da istemiyorlar. Benim sim kameramanım var. İsterseniz veririm size ama isterseniz size rare ve epic dağıtışı yapacağım ya. O zaman belki güzel şeyler veririm. Kaçırmayın ha. Neyse biz bir tane daha yedekte adam koyalım. Yedekte Titan Kam koyalım. Titan kameramanın arkasına. Oğlum bu ne? İstemiyorum artık bak. Bak hemen şunun arkasındakini neredeyse full level yapmaya bir bayağı ileri ben Skinist'im falan vardı. Skinist Common falan. Siz bilmiyorsunuz tabi eski zamanlarımı onları anlattım biraz.
Oy abi. Oy oy 0.5 0.005 ay 0.05 saniyede vuruyor şu an Titan kameramanlar. Bunlar da bayağı hızlı vuruyor aslında. Oha. Bunlardan da 6 tane falan var zaten. Dur oğlum, mermi atalım. Şunu full level yapayım. Ay pardon, yanlış şey koydum. Pardon. <laughs> Bekle, Sudan'ın öyle yapıyor ya, çok saçma. Neyse. Yanlış tuşa bastık. Neyse o da. Tamam, Titan kameraman olsun artık. Gece yürüyordumdur ben. Lan bu kadar niye ses çıkıyor? Bir tane roket atar şuraya. Bir tane de şuraya roket atar. Ben şu kamera atak kopterları da seviyorum. Ama en iyi de roket kameraman öküz vuruyor ya abi, onu seviyorum. Dur full level yapacağım. Bayağı iyi gidiyor. Rahat easy win. <laughs> Easy win aldım. Benim için artık basit abi. Buradan bir skip at artık. Let's go. 15. Buraya bir tane daha Titan Cam koyacağım. Yedekte dursun hem de oraya asar. Bir iyi radiusu var çünkü. Bunların range veya radius aynı şey ama Kelhernik şeyi tercih ediyor. Ben bir önceki update'te buradaydım. Yani 67 part 2 update'inde oyundaydım. İyi şeyler kazandırıyor cidden. Uy uy. Full level yapacağım şimdi Titan Cam'ı. Sizlerle beraber bakın. 11 dakika olmuş. 4 dakika ben girişte mırıldamışım. Çok iyi. Şu an easy win aldığımız için auto skip açıyorum. Şuraya bir tane daha Titan Cam. Titan Cam. Kameraman kısaltı Cam. <laughs> Hey, Titan kameramanın kısaltı Cam. Cam diye çevriliyor normal. Kamera cam. <laughs> Kamera cam. Kaymakam kamera. <laughs> Yanlışlıkla bir şey ürettim. Annemin dolabının içine girdim. Şimdi annem beni nah bulur.
Evet. Oha, burada sesi iyi çıkıyor lan. <laughs> Bir dahakine videoları burada çekeyim. Ama Wave 29'da başladı ya. Yaşlandık be. Oy yetti artık, droplarımız dolmuş. O zaman ben uyumaya devam. Anana. Ben efektlerin gelmediği uzak bir yere gidiyorum. Kamera koptu. Aha, Wave 30'a geldik, dur. Gitmiyorum ya da. Bu ne oğlum? Roketler bayağı iyi. Neden G 0.2 birazdan gelir ama ölür. Aa, lan ne oluyor oğlum? O G-Man 0.2 geldi ama 10 şeyine koyduk. Koyduk oğlum. Oğlum ne oluyor oğlum? Total 200 kazandık abi. Coin boost kullanabilirim aslında bir saatliğine ama şimdi kullanmayacağım. Beyler bu bölüm 1'di. Sadece bölüm 1'i attım size. Bir de artık yeni gelen güncelleme sayesinde sim kameraman bu, yani Brown kameraman dediğim 2 saattir Brown kameraman dediğim şey sim kameraman. Hani TV Woman'a aşık olan kameraman. Aşık Veysel kameraman. Bir de artık Autosell geldi. Bir de G-Man 0.4 geldi de biz Nightmare'i yenemeyeceğiz herhalde. Biz daha arkadaşımla zor yeniyoruz ama. Şans kullanmayacağım sizin önünüzde. Ama basit ve uncommon çıkar. Bekle lan. What the fuck? Ha, basit ve uncommon çıkarsa olmaz. Ha, basit direkt sattı bakın şimdi. Uncommon çıksın. Lan o da mı bok gibi çıktı. Neyse arkadaşlar. Şimdilik Large Speakerman sizi burayla... Bakın işte bende bundan vardı. Skin Steve Man. Beyler hadi görüşürüz, bay bay.